Me- <clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Tamam üç.
Ee, zaten az önce kapattım videoyu. Neyse işte devam ediyoruz. Niye olmuyor? Evet. Bir rezillik hikayesi. Hah. Evet olmuyor. Ah tamam. Evet, kaldığımız kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Uf, beyni patladı ya.
İkinci bölümü çekeceğim şimdi. Gene yanımda Dikmelik ve Doğu var. Zaten az önceki videonun üzerinden on dakika geçmedi. Öyle umarım bunu da beğenirsiniz. Bu seri böyle geçip gider.
Ya onlar bence iki saat yok.
Çünkü ben hiç bunda hile oynasam bile ikinci adayı açamadım. Hep hilelerle gidiyordum. Çok içimde kaldı ikinci adayı açmak falan. Umarım açarız. Hadi bismillah.
Ay asker zombi.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Hemen maçım.
Yeah, homie. Yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga.
Ee,
My bad.
Seni havalı herif.
Hey, man, what you strapped for?
Got nothing.
Man, some pizza place keeps paying no gonna hit up, man.
Pron olayım, çek beni.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down?
Oha emanet.
I'm always down.
Oo. Ya ben buraya ne bileyim bir yuva kurarım. Bir şeyler yaparım. Mutlu bir hayat yaşarım diye geldim.
Let's go, bitch. Hey, everybody drive on the East Coast, homie.
Siz beni hemen kötü yola sürüklüyorsunuz. Tamamdır. Oh yeah.
Hey, Reese still run the barbershop?
G T A'da San Andreas'ın ve G T A dördün sürüş şeyleri, dinamiklerini çok seviyorum.
Them brains years ago. Way I let that old fool in my head.
Mesela G T A dörtte araba dönmüyor.
Whatever.
beş saate dönmüyor böyle.
I be cutting you like a D J.
Bilgisayarım kaldırsaydı G T A dördü de çekerdim.
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
You were always here, fool.
Aa hatırlıyorum burayı.
Yeah, but now I'm back, and I know what miss.
Karşı taraftaki pizzacı bize shotgun'ı falan çıkaracaktı.
Can't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Ne korna çalıyorsun lan? Ne korna çalıyorsun lan?
Okay, thanks, homie.
Gel lan buraya. Sen kime korna? Oha bıçağı çıktı. Bıçak çıkardı. Lan bıçaktan korksak ne yapmazdık? Bir şey, hiçbir şey yapmazdık lan bıçaktan korksak. Sokağa çıkmazdık lan.
yes be.
Beleşten de bıçağım oldu ha.
The situation, Zone A is being overrun. Over.
Ay bana ucuz bir şey yap ya. Bakayım ne yaptırayım.
Az önce Çare Tuna mı girdi?
Hayır.
Çağrı'ya Tuna nasıl girebilir? Aa, niye olmadı bu? Return back diyor. Tamam back back. Afro olmaz. Afro yakışmaz. Ya keser iyi ya. Bu adam bence keser yakışır. Oha bu ya bak.
Uf.
Tamam istiyorum ben bunu. Çok seksi oldu.
Oğlum ben bu oyunun serisini çeksem vahşet sevenler çok sever.
Ha.
Böyle aksiyon, kan, macera falan sever.
Tamamdır. Yeni bir seri mi geliyor?
We're out longer this time.
Geliyor geliyor. Çekeceğim arkadaş.
Çekme ananı.
Shit.
Lan ah.
Told you he was crazy.
Çok kötü vurdu.
Karnım aç.
Jacked up. And what's this?
Karnım aç, bu döner beni kesmedi.
Allah.
Ridiculous. No respect for the hood. I mean, shit.
Emre.
Looking through stats, C J.
Bir şey hatırladım abi.
I wanna get us something to eat.
Emre.
Finish this.
Ne hatırladın?
Do
Videoya başlamayı mı unuttun?
Yeah,
Hayır hayır ya, o önemli değil. Videoya başlamasaydım önemli olmazdı da. Şeyde adı ne? Hmm, fıstık vardı evde.
Ne var?
Gidip onu çoracağım birazdan. Bu.
O geçti. Beyler ilaç alınca canın art şey e,
Lan niye? Allah'ım en sinir olduğum şey. Evet olmuyor. Bildiğiniz olmuyor. Şu an mouse kullanamıyorum. Ve bu bana sürekli olacaksa ben bu seriyi çekemem. Ha.
ben senin iç yalnız ben seni çok pis yaparım.
Ha, hatırladım ha.
Uf beyninden.
Bu adam bize shotgun çıkaracaktı şerefsiz.
Next.
Tamam hadi. Tam doydum hadi doydum. Bak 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 bak.
Three, two,
Atırsızı.
break. Be advised, approaching zones. Contact imminent. Out.
Give up the money. This a raid.
Give it the money.
Lan.
Ryder, not this again.
Diyor vur.
It ain't me, fool.
Nerede?
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
No, o silah ne biçim geri, geri monteleyecekler.
You crazy. Let's get up out of here.
Same old C J.
C M C C.
Shit, I have. Shit, I have not.
Aa bak. Kaç lan kaç.
Run.
Oğlum bu mekanı basacağım lan. Siz benim amcaoğulları tanımıyorsunuz.
This pizza parlor's no pushover.
Çünkü ben de tanımıyorum.
What you waiting for, fool?
Niye bir amcaoğlum yok?
Take
Sen kime sıkıyorsun?
Be advised, survivors.
Sen kime sıkıyorsun lan?
Zone A is compromised. Control.
Lan sen kime sıkıyorsun? Lan sen, lan sen kime sıkıyorsun? Shotgun'ını alacağım lan senin.
Hop in, C J.
Lan ha, alayım ben onu. Tamamdır. Şunu da alayım. Patronuna selam söylersin. Öteki dünyada.
Yes.
Canın cehenneme adamım.
Headshot budur be.
Okey sen gel. Hani zombi oynamıyorum, yapmasam.
Ne?
Headshot. Yes.
Doğu hala konuşmada mı?
Evet.
Drift, driftim şekil.
Nasıl bir evet.
Better drop by and see Sweet.
Önümden çekil.
He been yapping on about that graffiti too.
Evet. Aha, this
Later, homie.
Aldı gel.
Aa, bir dakika bir dakika.
Oh yeah.
Orun seninki güncellenmiş versiyonu, ben de seninkini indireceğim.
Evet. Tamam. Gençler bir videonun daha sonuna geldik.
Oha. Ne?
Şimdiye kadar kusursuz gidiyoruz. İki tane görev yaptım.
Bir saniye.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Normalde benim jetpack'i alıp karşı adaya gidiyor olmam lazımdı. Ya ben öyle yapardım normalde. Neyse kapıyorum. Hadi görüşürüz. Gençler bir şey söyleyecek misiniz?
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın.
Ha bu arada Emre sen de kanalın ismini ver. Senin kanalına abone olsunlar. Dark Spade. Zaten bizim beğeni listesinde var.
Ee,
Lütfen Emre Doğu'nun kanalında abone olursanız e, video koymaya yazın başlayacaklar.
oh, oh.
Ama daha erken de başlayabilirler.
Hayır hayır, yazın başlamaktan vazgeçtik. Daha, daha erken başlayacağız.
Tamam, daha erken video koymaya başlayacaklar.
Arkadaşlar illüzyon, illüzyonla ilgileniyorsanız e, Dark Spade adlı kanala abone olursanız seviniriz.
Bu da benden Doğu'ya.
You seen one of these before?
Lan kaçma. Lan kaçma, sen kurbanlıksın. Seni adak adadım. Ya. Ya. Ab, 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 pot.
Adak adayım.
Aha geberdim.
Atak adayı, atak adı, atak adayı.
Aa polis. Ya ben polis. Ya şifre yazmadan nasıl kurtulacağım? Neyse hadi görüşürüz.
Yes.
Orun.